Hoş geldin Mahmut Geçir.
Sağ olun.
Geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun. Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Ay.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
La bu teyzenin bacağı kırık değil miydi? Nasıl geldi la birden düğüne?
Yo yo. Asıl kocasının bacağı kırıktı. Ya kocası pavyona gitmiş de bu demir sopayla yirmi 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 diye dövmüş ya. Ha, hatırladın mı?
Ha, doğru la.
Hoş geldiniz.
Siz yani bugün dedikodu yapılacak zaman mı yani? Siz de hayret bir şey.
Da doğru.
Tamam geliyorum. Pardon.
Tamam.
Seyfettin, ya ne kadar güzel çiçekler. Her yer ne kadar güzel olmuş. Ay şu çiçeklerin güzelliğine bak. Ya Seyfettin, eline sağlık, her şey çok güzel olmuş. Çok zahmet etmişsin. Ya sen bayağı nikah değil, butik düğün organize etmişsin.
Mevsim, bugün bizim en mutlu günümüz. Zahmet olur mu? Ben o kadar mutlu olarak yaptım ki hepsini. Her şey sana layık olsun istiyorum ben.
<laughs> Canım benim, sağ ol.
Bu arada şey, annenler gelemeyecekler mi kesin?
Ee, babam işlerini halledememiş. Ee, herhalde yetişemeyecekler. Ama çok selam söylediler. Ee, tebriklerini ilettiler. Ee, hatta çelenk göndermişler. Ee, herhalde kargodadır, o da gelir birazdan.
Tamam.
Ha, ben şuna bir bakayım.
Ben de hazırlıklara ilgileniyorum.
Düğün için gelmesi gelmesin ya.
Efendim baba.
Alo, Mevsim, hemen ilk otobüse atlayıp İstanbul'a geliyorsun.
Nereden çıktı şimdi bu baba? Baba bugün benim nikahım var. Ben hiçbir yere gelemem.
Ne nikahından bahsediyorsun sen hala? Annen ölüyor. Hem de senin yüzünden.
Ne diyorsun baba sen? Ne oldu anneme?
Kalp krizi geçirdi. Hastanedeyiz şimdi. O köylü adam için bizi çiğnediğine değdi mi?
Baba, baba ben böyle olsun istemedim.
Sus, sözümü kesme. Ya o nikah saçmalığına son verip buraya gelirsin ya da evlatlıktan silerim seni. O mu biz mi seçimini yap.
Enişte, enişte.
Heh.
Gel. Bak biz tam içeri girerken şu konfeti patlatacaksın. Hiçbir aksilik istemiyorum. Çok basit bir şey gireceğiz, patlatacaksın, bu kadar. Al bakalım.
Ya sen rahat ol kayınço ya. O iş bende. Ya bunu nasıl patlatıyorsun?
Alttan çevireceğim.
Çevireceksin işte.
Ne yana çeviriyorsun şöyle?
Sen... Abo.
Ya enişte ne yapıyorsun Allah aşkına? Bozdun her şeyi ya. Bu kadar da olmaz artık ya. Konfeti de patlatmazsın şu anda ya. Vallahi pes diyorum ben sana. Başka bir şey söylemiyorum ya.
Ya kayınço elimden kaçtı ya.
Seyfettin, oğlum nasıl gidiyor hazırlıklar, iyi misin?
Başkanım nasıl iyi olayım? Gözünü seveyim ya. Suratımı konfeti patlattı burada. E kötü gidiyor işte.
Oğlum ya olur böyle şeyler. Bu tür organizasyonlarda böyle aksilikler olur. Yalnız sen bu şahitleri yazdırmamışsın. Bir an önce o işi çözmemiz lazım. Sen şu e, şahitleri bana bir bildir. Kimliklerini falan alalım onlara. Zaman kalmadı çünkü.
Allah'ım ben biliyordum işte bir şeyler kaçıracağım biliyorum. Şahitleri unuttuk ya unuttuk biz resmen unuttuk. Bir bittik şimdi. Ne olacak şimdi, ne yapacağız?
Tamam kardeşim bir dur Allah'ını seversen. Delirdi iyice ha. Konfeti düşüneceğine şahitleri düşüneydin kardeşim. Neyse ki kardeşin düşündü bu işleri, merak etme. Ee, mevsimin zaten şahidi Gülsüm öğretmen olur. Senin şahidin de eniştenle ben oluruz.
Eniştem
Heh. He?
Harika. Ve o zaman bu işi çözdüğümüze göre ben sizin kimlikleri alayım, bir an önce işlemlere başlayayım.
Dur çantamda hadi.
E sen hiç merak etme Seyfettin. Bak biz buradayız. Bütün problemleri çözeriz.
Çözdük değil mi?
Tabii tabii.
Çözdük değil mi?
Getir.
Bakıyorum başkanım.
Getir bir an önce çözelim o işi.
Ha, şimdi anam nerede bu kimlikler ya?
Ya dibine baksana biraz. Gönlümün hüviyeti.
Ya bakıyorum da Allah Allah.
Bak diplere düşmüştür.
Tabii ya. Anam ya ben sabah çantaları değiştir dedim. Kimlikler diğer çantada kalmış kardeşim. Ama dur tamam. Tamam sen diye stres yapma. Yok yok stres yapma sen hemen enişte gidip alır kimlikleri gelir. Tamam mı?
Tamam, harika. Gidecek, alacak, gelecek. Merak etme sen.
Hemen al. Ben buldum.
Kimi?
Kıvanç. Bir bakabilir misin buraya?
Buyur Seyfettin abi.
Ya senden bir şey isteyeceğim ben. Biliyorum şimdiye kadar bizim yıldızımız çok barışmadı. Yani seni istemeden kırdıysam ben kusura bakma ne olur ama bundan sonra düzeleceğimize eminim.
Bence de.
Benim şahidim olur musun? Yani olmayacaksan da hayır deme hızlıca, tamam mı? Alıştıra alıştıra söyle, vallahi hiç hazır değilim buna.
Niye hayır diyeyim, estağfurullah abi. Ben senin seve seve şahidin olurum.
Cansın be, sağ ol.
Harika. Çok güzel. O zaman hemen kimliklerini alayım da zaman kalmadı çünkü.
Tabii, tabii başkanım.
Ver kimliğini.
Tabii tabii.
Bir an önce ya- yazayım seni oraya.
İnşallah yanındadır.